Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yani güzel ve başarılı oyuncumuz Ayça Ayşen duran'ın yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını araya Arkadaşlar yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalıma paylaşıyorum arkadaşlar. bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. если мы таковы